Senin anlayacağın İclal beni başka bir gözle görüyor. O benim kardeşim. Ama canına kıyarsa Rezan hocama boynum kıldan ince. Sen büyüğümsün, tecrübelisin. Bana bir akıl ver emmi.
Şimdi bak kolay. Önce her şeyi sıraya koyacaksın. Şeyi öbüründen önce halletmek lazım. Yani sonra öbürünü birbirine eklenet. Yani onu alıp buraya, onu alıp da buraya. Yani böyle. Ya! Öf! Bu ne be? Ne bileyim ben be? Her şey birbirine düğümlemişsin. İskender gelse istifasını verip filini atlar kaçardı.
Sağ ol Vahit emmi. Ben de öyle yapacağım.
He. Ne yapacaksın?
Filme atlayıp kaçacağım. Fil yerine taksiye atlasam olur mu?
Bana bak. Mehtüran zekalı. Beynin iki ileri bir geri giderken vicdanınla merhametin arasına dost kaşarı gibi sıkışmışsın. Hiçbir yere gidemezsin. Anası gelene kadar kıza göz kulak olup kendine bir şey yapmasına engel ol. Kızı teslim ettikten sonra istesin en yakın gezegene işçi yazılıp herkesin gözünden ırak olabilirsin.
Bana niye kızıyorsun Vahit emmi?
Aman! Merhamet yüzünden kuyruğunu kıstıran salaklar sinirimi bozardı ondan. Bu dünyada kalbinin çoğu taş, azı pamuk olacak. Bana yo hemen eriyip de öyle akmayacaksın. Sağlam duracaksın. He.
Ay Vahidim, geldin mi benim azametli horozum?
<laughs> Dedim kulağı gekliyim.
Ay.
İbi be kuşum. Imıt ımıt.
<laughs>
Oh be. <laughs>
Ee, bak Vahidim, bu İclal. Eh, duymuyor, konuşmuyor ama pek güzel dudak okuyor.
Hoş gelmişsin kızım.
Ne, ne, ne diyor koçum?
Vahit emmimi rahmetli babasına benzetmiş. İclal kardeş üç ay önce babasını kaybetti de.
Yapma ya. Çok üzüldüm. Keşke gözüne hiç görmeseydim. <laughs> Üf be. Üf be.
Vay, Vahidim, ne oldu sana?
Üf.